Muharrem İnce'nin 2011 yılında yaptığı bir konuşma, tam 13 yıl önce öngörmüş olacakları Muharrem İnce, hakkını teslim edelim. Muhalif olan herkesi içeri alıyorsunuz, yelpazeyi genişletiyorsunuz. Bunun bir tek sebebi var. Siz Abdullah Öcalan'ı affedeceksiniz demiş.
Bakın tarihini söylüyorum. 4 Ağustos 2011. Elimde gazete küpürleri var. Muharrem İnce demiş ki genel affa doğru gidiyoruz demiş. Yani bu kadar generali, milletvekilini, profesörü, gazeteciyi, muhalif olan herkesi içeri alıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bunun bir tek sebebi var. Abdullah Öcalan'ı affedeceksiniz. Onun için yelpazeyi büyütüyorsunuz, genişletiyorsunuz ki af çıkardığınızda toplumdan destek alabilmek için yapıyorsunuz. Ben kayıtlara geçireyim, tutanaklara bunu yazdırayım. Ben ana muhalefet partisinin milletvekili olarak sorumluluğumu yapayım, üstüme düşeni yapayım. Siz bir dahaki dönem listeyi düşünmeye devam edin.